Bilge! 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 Hadi kızım, seyirci geliyor, bitiremediniz mi daha?
Bitti baba bitti. Hadi çocuklar.
Hadi.
Kimden o?
Ee, Osman yollamış.
Oo, bu ne güzellik.
Nereye koyalım bunu?
Fuayede dursun baba. Ötekilerle birlikte. Oyun bitince çıkarırız sahneye.
Tamam, hadi çabuk çabuk.
Unutamamış çocuk seni.
Yavaş konuş Aydın. Baba! Baba! Annemler nerede?
Burada misafirleri karşılıyorlar. Çabuk olun. Henüz seyirci alınmıyor efendim.
Biliyorum efendim. Aydın.
Aa, baba geldin he?
Beklemiyor muydun?
Beklemiyordum valla.
Aha, özür dilerim, tanımadım. Babası mısınız?
Evet, maalesef öyle.
Buyurun efendim, buyurun buyurun.
Annenden haber yok mu?
Yok. Otur baba. Kulise gel istersen, giyinmem lazım.
Otururum, hadi bak işine.
Tamam. Sahneyi karartın.
Osman mı yollamış o sepeti?
Ha, aferin ama.
Baba, arkadakiler de tiyatrocu.
Ne yapayım oğlum?
Rakip her an yollayabilirler.
Aa, daha neler artık.
Sokmam vallahi salona. <laughs>
Nereye oğlum?
Bakacağım bir ablamlara.
Giyiniyorlar oğlum.
Olsun baba, hepsi arkadaş.
Çiçeği şöyle koy hemen.
Babası mıymış o adam Aydın'ın? Aksi biraz.
Ya oğlunuz mu dedim, maalesef dedi.
Aa,
Ne babalar var. Beş kuruş yardım etmedi çocuğa.
tahta kafalar geliyor.
Aha, oh, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Hoş geldiniz.
<laughs> Bulduk.
Hoş geldiniz.
Erken mi geldik yoksa?
Merhaba efendim.
<laughs>
<laughs> Yok canım.
Nasıl çocukların morali?
İyi iyi, hazırlıklar bitti.
Oh aman, şurada biz bize canım. Ne var moral bozacak?
Çiçeğimiz geldi inşallah.
Evet, evet geldi bakın orada. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek efendim? Feda olsun.
Niye soruyorsun Raşit? Ne ayıp. Fiyatını da söyle bari. İlla yaptığın bir şey duyuracaksın.
Hurşitler de gelmiş.
Bir şey de beğenmez ukalalar. Kim haber vermiş onlara?
Sema söylemiş olabilir.
Aman çocuklar, takılsanız bile devam, tamam mı?
Abla.
Evet.
Ruj paletini verebilir misin? Aydın abiler istiyor.
Bu son ona göre. Söyle alsınlar kendilerine bir tane. Oyun başlamadan paletim bitti, olmaz ki canım.
Emrin olur sahip.
Ali, seyirci var mı?
Var tabii efendim. Kim gelmez size? Sabri Bey, kayınvalidesi. <laughs>
Peder geldi, en önde oturuyor. Hiçbir şeyi beğenmez. Heykel gibi vallahi.
Bizimkiler geldi mi acaba?
Ben kimseyi çağırmadım. Belki kardeşim gelir.
Oo.
Efendim buyurun.
Eyvallah.
Bu son dediler.
Son son. Ne yapıyorlar?
Sakin görünüyorlar.
Bugün belli olur.
E, olsun artık.
Bir dakika hocam. Heyecanlanma. İşimiz bitmedi.
Babanı güldürebilirsek anlarız oyunun tutup tutmadığını.
<laughs> Yok hocam. Ona güvenmeyin. Rami Bey gülmez. Hayatında bir kere gülmüş. O da aynada yüzünü görünce kendine. <laughs>
Herkes çiçek yollamış Sedat. Bak ayıp oldu.
Arada kaynar sevgilim, kim anlayacak tak?
Tak olur mu canım? Ev sahibimizin kızı.
Serpil'cim yavrucuğum rahatına bak. Oturalım şöyle tek.
Yavuz Bey gelecek mi?
Gelemez yavrucuğum, bitlenmiş.
Bitlenmiş mi? Eyvah!
Eyvah vallahi tak, bana da geçti galiba.
Ay baba yapma, rezil oluruz.
İyi gelmedik mi efendim? Bakın tam vaktinde.
Saatlerdir yollardayız ama efendim, otobüslerin içinde tıkış tıkış. Ezildi anneciğim.
Ha, bunlar da geldi. Ne anlarlarsa.
Tepebaşı Dram Tiyatrosu değil mi Ayla burası?
Tepebaşı yanalı yıllar oluyor efendim maalesef. Buyurun, buyurun.
Önde oturalım kızım. Dürbünümü almamışım yanıma.
Bu kadın
Gel şöyle anneciğim.
Eyvah eyvah, kaşıntı devam ediyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi, İyi akşamlar.
Oyun başlamak üzere. Nerede kaldı Şevketler ya?
Gelirler şimdi. Annemi toparlamak zordur.
Hadi hayatım telaşlanma. Raşit yürü oturalım.
Onlara da yer tutun.
Tamam.
Öf, şu kadının da çenesi.
Başıma ağrı girdi vallahi. Zaten ölüyorum heyecandan.
Baba gelmedi mi daha amcamlar?
Bekliyoruz. Ne yapıyor ablanlar?
Giyindiler. Makyaj da bitti. Heyecan fırtınası. Öptüm hepsini.
Biz de bir öpseydik Nazan.
Provadan sonra öpülür Şükrücüğüm, bırak şimdi.
Heh. Oo Ergun hoş geldiniz.
Efendim iyi akşamlar, geç kalmadık herhalde.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Yok yok, tam zaman, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun efendim, tanışıyorsunuz herhalde. Öpsün oğlum Şükrü amcanın elini.
Olmaz olmaz olmaz. Sağ olun sağ olun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ali yer göster Ergun Beylere.
Buyurun, alırım ama bahşişimi.
<laughs> Ömürsün Ali Bey. Tam hayatım olacak vallahi efendim.
Aydın. Aydın verelim mi artık birinci zili?
Verelim canım.
Kimler var?
Babam taşlaşmış gibi. <laughs>
Hadi geç geç.
Şurası nasıl Ergun amca? Sahneye yakın, babamlar da yanınıza gelir.
Harika, çok teşekkür ederim. Hadi geçin bakayım geç.
Oo, Ergun hocam da geldi. <laughs>
Dur ben de bakayım şuna.
Hadi bak.
Geç şöyle geç.
Geç yavrum.
Hoş geldin Ergun.
Oh. Hoş bulduk efendim, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Oo beyefendi sizden buradasınız, iyi akşamlar.
Geldik efendim. Eşim.
İyi akşamlar.
Kayınvalidem.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Bize selam yok mu Ergun'cum?
Oo Sedat Bey görmedim. Nasılsınız? İyi akşamlar. İşler nasıl? İyi akşamlar efendim.
İşleri iyi Ergun'cum, iyi de tek kaşıntımız var biraz işte.
İyi Ha, kaşıntı. <laughs>
Kaşıntı mı dedi efendim?
Rahat durun. Burası tiyatro. Çıtınız çıkmasın. Mahcup etmeyin beni ha.
Vasfiye yengenin kocası değil mi o kızım?
Vasfiye yengenin kocası öleli on iki yıl oluyor anneciğim.
Kimi görse birine benzetiyor efendim. Hayırlısı.
Senin yüzünden geç kaldık işte. Zil de çaldı. Almanya'da zil çaldıktan sonra kimseyi almazlar içeri.
Hah. Sapık da geldi.
Teyzeciğim merhaba. Gel Sabri Bey amcanların yanına geçelim.
Gelmesinler yanımıza Sabri Bey, söyleyin lütfen. Rahat rahat oyun seyredelim.
Evladım. Arkamızda da yer var bak. Otur şöyle rahat rahat sıkışmayalım.
Aa.
Tamam amcacığım. Sen de otur teyzemin yanında yumuşak yumuşak. Dilekçim gel. Halt! Kalk oradan tertip. Ne işin var senin Dilek'in yanında? Kalk!
Bağırma tertip. Herkes bize bakıyor.
Geç şöyle. Tiyatrodasın. Geç şöyle. Güzel otur.
Ha.
Dur kızım çekme.
Hadi.
Nerede kaldınız abi? Birinci zil çaldı, başlıyor. Baba gel.
Başlıyor mu?
Başlıyor tabii.
Aksilik aksilik üstüne geldi oğlum. Baksana şuna.
Ne oldu babaanne?
Ah başıma gelen.
Ayakkabısının topuğu kırıldı.
Ay hiç güleceğim yoktu.
Ha gülme kızım, herkesin başına gelebilir.
Hadi hadi bir şey olmaz, başlıyorlarmış.
Hadi başlıyor.
Hadi Leyla Hanım çok güzelsin. Kimseye hadi. Göstermeyiz merak etme hadi.
Hadi gel. Nerede kırdın?
Arabadan inerken park yapacak da yer bulamıyoruz. Hadi geçin geçin.
Hadi, tamam hadi tamam Şevket yürü hadi.
Geçin.
Hadi Şevket.
En sona biz kaldık.
Hadi.
Ha, tamam tamam. Hadi oturalım şöyle bir yere.
Tamam.
Böyle buyurun efendim.
Sağ ol Ergun.
Şöyle buyurun Şükrü abi.
Buyurun.
Oo, bütün apartman hepsi burada.
Böyle iyi Sedat'cığım.
Siz de buyurun.
İyi akşamlar.
Teyzeciğim biz de geldik.
Hoş geldin Halis.
Merhabalar.
Siz de hoş geldiniz.
merhabalar. Merhaba Nimetciğim.
Hadi. Bir dakika.
Dilek Bilge'nin annesi de geldi işte.
Tamam.
Kızım neymiş oyunun adı?
Bilmiyorum anneciğim. Neymiş Sabri Bey?
Ben de bilmiyorum efendim. Sorarız antrakta.
Güzel kızlar var mıymış tertip?
Tüh! Sen buraya kızlara bakmaya mı geldin? Tüh! Ne ayıp!
Ay acıyor. Ay.
Annen yerleşemedi.
Heyecandan o heyecandan.
Çıkar istersen öteki ayakkabını da.
Ay iyi böyle iyi. Ah yavrum ne kadar heyecanlıdır şimdi.
Şükrücüğüm şu halime bak.
Sakin ol canım, sakin ol. Heyecanlanma. Her şey iyi olacak. Her şey iyi olacak.
Başlıyor, başlıyor.
Hı hı, tamam.
Hazır mıyız?
Hazır hazır.
Üçüncü zil. Salon ışıkları. Çocuklar yerinde mi?
Yerinde yerinde, ben de gidiyorum. Hadi çocuklar başarılar.
Başarılar. Başarılar.
Alkışlayın Ergun.
Alkışlayın, alkışlayın.